Ya resmen dış kapının mandalı ettiniz beni ama lütfen bir alo bir dakika. Hocam ya hocam hocam, hocam iki dakika bir maruzatım var bir gelebilir miyim? Allah'ını seversen bak.
Gel.
Tamam bırak.
Bırak.
Hocam bak beni de alın aranıza lütfen yani orada yapayalnız kaldım yani çok böyle eziklendim ötekileştirildim ne olur ya.
Hı. Konuşmak yok.
Yok.
Olay yok.
Ç- çıkartırsam namussuzum.
İyi tamam hadi gel ama ilk hatanda atarım dışarı, bir daha da almam ona göre.
Tamam hocam. Geldim ben.
Hocam röportaj bitti.
Hele şükür. Bu ne ya sabahtan beri röportaj röportaj anca yani.
İyi aldık oyuncuları.
Ya bu yine mi burada ya?
Ben izin verdim.
Uf ne oldu Mortingen?
Arkadaşlar bir deneme çekimi almak istiyorum.
Ayda nereden çıktı hocam ya?
Osman. Daha önce çalıştığımız tekst. Hemen bir tekrar alalım ondan sonra da başlayalım. Hazır mıyız? Hazırız hocam.
Hocam şu tekstil şeyine ben de bir bakabilir miyim ya?
Niye?
Meraktan yani hani bakacağım uygun mu değil mi yarene uygun mu sahneler.
Sana mı soracağız Osman?
Ha yok sormayacağınız da ne canım yani bu devlet sırrı değil yani nasıl da çektikten sonra izleyeceğiz yani.
Osman bak attırırım gene.
Aa hocam siz de ama devamlı bir tehdit, şantaj, kaset maset olmuyor böyle yani.
Hocam buna bir bakabilir miyiz? Nasıl?
Şurası. Değiştirelim. Osman!
Püh, gitti metre kaç ben on iki lira para verdim ben o metreye ya. Şimdi sen ne kadar kazanıyorsun aşağı yukarı?
İşim gücüm var kardeşim.
Ama iyi para var değil mi bu çay işinde? Bak ne diyeceğim. Gel seninle ortak olalım mı biz? Hayır bak bu teklifi de kimseye yapmam değerini bile.
Ya kardeşim, sette sevilmeyen çaycı mı olur? Hem yürüyen belasın sen, uğraşamam ben seninle.
Ya bırak sen geç onları geç. Ben sana işin sırrını anlatayım. Şimdi bir demliğe üç kaşık çayı atıyorsun. Ondan sonra ona kota koyuyorsun. O demlikten elli tane çay çıkarıyorsun. Tamam ben askerde hep böyle yapıyorum yani. Sen askerliği nerede yaptın bu arada?
Hadi kardeşim ya.
Ya kardeşim biraz halden anla ama sen de ya. Bak şu güzellik var ya.
Hı.
O senin yengen olur. Şimdi benim bu sette daimi bir iş bulup böyle onu böyle şey yapmam lazım. Devamlı gözetim altında tutmam lazım. Ki yani şu bu çakma Brad Pitt değneğinin yani şerrinden koruyayım yani yengeyi.
Hadi kardeşim yürü işine Allah'ını seversen.
İyi bak bir. Yani. Yani. Yani.
Afiyet olsun abi.
Yani. Yani.
Ya kardeşim laftan anlamaz mısın sen? Maaşlı çalışıyorum ben burada.
Şş, bak şimdi. Sen günde elli tane çay satsan, tanesi iki liradan ilk kere elli, of paraya bakar mısın yani? Bir de bu en az oldu.
Lan! O ne oluyor da? Ayrıl, ayrıl ne oluyor ya? Hayırdır ya, hayırdır. Bu nedir ya? Ayrılın kardeşim, bu ne ya?
Kestik! Osman ne yapıyorsun?
Hocam görmüyor musunuz yani oğlan girmiş kızın ağzına kadar içine düşecek.
Osman çık dışarı.
Ama bunları konuşmuştuk yani hocam, lütfen otuz beş santim demiştik.
Osman çık dışarı. Çık dışarı, çık setimden. Osman çık setinden.
Osman ne yapıyorsun? Rezil ediyorsun bizi. Ne yapıyorsun Osman?
Şş, dur tamam. Efendim ablam. Ne? Tamam hemen geliyorum ben.
Ne oldu?
Çığ düşmüş, Memo ile Can kayıp.
Ya bu defolup gidiyorsa artık çekebilir miyiz şunu?
Ben gidiyorum.
Yaren nereye?
Yeğenlerim kaybolmuş. Gideceğim ben.
Ama böyle oyunculuk yapılmaz.
Vallahi işinize geliyorsa.
Paydos.